Bakın, biz Avrupa'da yaşadığımız için biz daha önce kendimizi üçüncü sınıf insan olarak görüyorduk. Ama şimdi ise bu 10 yıldır biz kendimizi birinci sınıf insan olarak görüyoruz. Bu da bizim için süper bir şey. Almanlar artık bizim birinci sınıf insan olarak görmeye başladılar. Ülkemiz iyi bir ülke. Ben yurt dışında kalıyorum. Ülkemizin kıymetini bilelim. Almanya'yı 10 tane profesör yönetiyor. Merkel sade bir kukla gibi sade Almanların başındadır. Koltuk sevdalısı var. 10 seçim girerler, hepsini kaybederler, yine koltuğunda kalırlar. Ama Avrupa'da öyle değildir. Avrupa'da seçimi kaybettiği zaman başka birisi gelir onun yerine, o partinin başına geçer, o seçime girer. Ama bizde öyle değil. 20 seçim kaybeder, yine aynısı. 11 yıllık süreç içerisinde Avrupa'da çok şeylerin değiştiğini, Türkler hakkında, Türklerin düşünceleri hakkında çok şeyler değişti. Örneğin biz artık biraz daha birinci sınıf insan olmayı öğrendik. O ülkede daha saygın hale geldik. Ama bunu tabii ki buradakiler anlayamaz. Sadece oradaki yaşayanlar anlar. Ben bunu demek isterim.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olun. Memnun oldum.
Sağ olun.